Hadi bakalım. Neredeyiz? Muğla'dayız. Bıdık yengeç rengi. Benim bugünkü başlangıç ürünüm olacak. Hadi bakalım. Balık geldi yengeçte. Güzel bir çupra bu. Güzel bir çupra. Kafa mı atıyorsun sen bana? Bak sana bir kafa atarım şimdi. Gel bakalım buraya. Günün ilk balığı. Hanfish bıdık yengeç rengiyle. Güzel geldin, güzel git bakalım hadi. Özellikle Ege bölgesi için konuşuyorum. Eylül ayında olmamıza rağmen hala büyük göz çuprasının gelmediğini biliyoruz. Bir balık daha aldım bu arada. Balık var ama balığın boyları küçük arkadaşlar. Yine bir çupra aldım. Yani kıyıdaki suyun sıcaklığının oldukça düşmesini bekliyoruz ki balık kıyılasın. Biz de büyük balıklar yakalayalım arkadaşlar. Bir çupra daha aldım. Yengeç rengiyle. Boylar da zaten konuşmama şahitlik edecektir bugün. Hep bu şekilde balıklar yakalıyoruz. Çiftlerde derken gitti bakalım. Sen de git. Devam edelim avımıza. Şurada da bir şeyler oluyor ama deniyorum bakalım. Aldım. Bu çupra. Bu da çupra ama iyi bir çupra arkadaşlar. Günün üçüncü çuprası arkadaşlar. Hadi git bakalım. Hoppa. Atış yapıyorum ama dördüncü balık da aynı boy olmasın. Bıdığın peşinden koş. Bir aldı. Ama çupra bu. Bu çupra. Günün dördüncü balığı arkadaşlar. Bu da çupra. Basışından belli. Boylar hep aynı arkadaşlar, görüyorsunuz. Hadi bu da gitti. Tabii arkadaşlar ben yaklaşık olarak 16 dakikadır kayıttayım. Siz bunun daha kısa halini izleyeceksiniz. Buradan bıdığın gücünü anlayabilirsiniz. 16 dakikada 4 balık arkadaşlar. Son atışlarım. Bugünlük keyif bana yeter diyecektim. Bir balık daha aldım arkadaşlar. Bu çupra değil arkadaşlar. Bu başka bir balık. Hadi bakalım nesin sen? Çupra değilsin ama bir kaya balığı daha. Seni de salalım yakışıklım. Takribi 20 dakikada 5 balık aldık. Hanfish bıdık yengeç rengiyle. Peşinde olan herkese rast gelsin. Bu da günün son balığı olsun arkadaşlar.